Şimdi bugün ne yapıyoruz? Bugün motorumuzun gördüğünüz gibi 19.968 kilometre oldu. Yani 20.000 diyebiliriz biz ona. 19.000 yağ bakımı oldu, pardon yanlış yeri gösterdim. Ben ne diyorum, 19.000 ne alaka? 39.000 kilometre olmuş. 39.500. 500 kilometre sonra 40.000 oluyor. O yüzden 40.000 bakımını yaptırmaya gidiyoruz bugün Hasanpaşa'ya. Burak'ın dükkanına gidiyorum, arkadaşımın. Şimdi ne değişecek? Kayış mayış her şey değişecek. Ağır bakım oluyor biliyorsunuz. 20.000'de bir motorlarda. Onun dışında arka balatam biraz zayıflamıştı artık. Muhtemelen şimdi bitmiş olabilir. Arka balatayı değiştiririz tahminimce. Ondan sonra standart yağ bakımı yapılacak. Onun dışında. Bakım kiti 6500 lira civarı falan. İşte 2500-3000 de işçilik. Yani tahminim 9,5-10 tutacak bugün. Şu an Kasım ayındayız biliyorsunuz. Videoları biraz geç yükleyebiliyorum çünkü elimde çok video birikti. Yavaş yavaş anca haftada bir video atmaya çalışıyorum çünkü daha fazlasına zamanım yetmiyor. O yüzden biraz geriden geliyoruz. Siz bunu muhtemelen daha sonraki aylarda izleyeceksiniz. Bundan önceki videomda da yüklemiş olacağım bu videoyu izlerken siz. Bulgaristan'a gidip geldik. Günübirlik eşimle günlük bir günde yaklaşık 800 kilometre yaptık. 790 kilometre civarında. O videoyu da zaten kanalımda bulabilirsiniz. Yani o yolda yapınca 39.500 lira geldi. Benim hesabıma göre Aralık ayında gibi geliriz diye tahmin ediyordum ama biraz erken gelmiş olduk uzun tur yapınca. Bu motorla yaptık iki kişi olduğumuz için turu. Şimdi gidiyoruz bakalım Hasanpaşa'ya. Tahminim bir iki saatlik işimiz var. 2-2,5 saatlik. Sonrasında çıkınca zaten yine nelerin değiştiğini, ne olduğunu size bahsederim. Durumlar bu şekilde yani. Zaten Bulgaristan'dan pazartesi günü geldim. Bugün günlerden cumartesi. Şimdi çok fazla motora binmedim. O yoldan sonra. Ekstra yol yaptığım için gerçekten yordu o gün beni motor. Dedim bir süre motor görmek istemiyorum. Tabii motorsuz yapamıyoruz. Bir süre dediğim kısa bir süre oldu. Yine motorla çıktım ama işe gidip gelmedim bu hafta. Motorla. Daha çok arabayı tercih ettim.
Burada bir karışıklık var. Ne oluyor burada ya? Şurada ha okulda gösteri mi var? Bir şey var herhalde. Ondan dolayı veliler buraya arabaları park etmiş. Çift sıra yapmışlar hatta, baksanıza ya. Şuradan gidelim. 40.000 bakımı da yaptırınca artık zaten rahatlarız uzun bir süre. 60.000'e kadar kafa rahat. Ondan sonrakiler ufak tefek yağ bakımları, standart bakımlar olacak. Önemli olan bu 20.000 40.000 bakımları. O yüzden motor alırken onlara dikkat edin arkadaşlar. Mesela yani 18 bindeki 19 bindeki motor almaktansa gidin 21 bin 22 binde bir motor alın. Çünkü bu ağır bakımlar gerçekten masraflı oluyor. Ona uyanık olun yani o konuda. O hataya düşmeyin. Arabada da aynı şekilde mesela. Arabada da genelde 120 bin, 150 bindir arabanın tipine şeyine göre ağır bakımları. Gidip de adam çakallar hani bakıma sokmadan 117 bin, 118 binde satmaya çalışıyorlar. Ondan sonra ne oluyor? Bakımı sana kilitleniyor. Ağır bakımı, triggeridir vesairesidir. O yüzden gidip ağır bakımı yapılmış olanları tercih edin her zaman. Benden size bir tavsiye olsun bu. Motorda da aynı şekilde. Şimdi yani gidip 37 bindeki motor almaktansa 41 bindeki motoru alın. En azından ağır bakımı yapılmış olur. Bir 10 bin liraya yakın belki de daha fazla karınız olur. Bu motorla da şaka maka 40 bini gördük ya vallahi, helal olsun. Daha kullanırız bunu Allah kaza bela vermezse. Motorumdan memnunum çünkü. Şu ana kadar bir sorun çıkarmadı. Akü problemi dışında. Akü de zaten motorla alakalı değil biliyorsunuz. Takip sistemi falan sıkıntı yapıyordu bende. Durumlar öyle yani. Cumartesi trafiği var burada da klasik. Biz şuradan Fikirtepe, Kadıköy, Fenerbahçe'den ayrılacağız. Bunlar da mı oraya dönüyor hep ya? Of. Neyse ya, şimdilik kapatayım, dönüşte açarım. Detayları dönüşte anlatırız artık. Evet arkadaşlar, bakımı hallettik. Şimdi çıktık. Gidiyoruz. 40.000 bakımımız. Tamam. Bakalım sıfırlanmış mı? Trip ve belt. Evet, sıfırlanmış. Gördüğünüz gibi.
Neler değişti? Ön ve arka balatayı da değiştirdik ekstradan. Onun dışında bagalar, bujiler. Geç kardeşim. Neler değişti? Bagalar, bujiler, ondan sonra ön ve arka fren balatası. Yani aklınıza gelebilecek her şey değişti. Daha değişmeyen bir şeyimiz kalmadı. Yağ değişimi yapıldı. Şimdi bundan sonra 5000 kilometrede bir ne olacak? Yağ değiştireceğiz sadece. Ekstradan bir şey değişmeyecek. 5000, 10.000, 15.000'de. Balataları da değiştirdiğimiz iyi oldu. Onu da aradan çıkarmış olduk. Ne kadar tuttu? 6500 set, 2500 işçilik artı 700 ve 700 de, yani 700 700, 1400 de balatalar 10.400 TL tuttu toplam. Ağır bakımını halletmiş olduk böylece. 2 saatten biraz uzun sürdü bu arada. Yani ben gelirken saat sanırım 1 değildi. 1'e doğru geliyordu ama 1 değildi. Şu an saatlerimiz 3:10. 2 saatten bir tık daha uzun sürdü işlemler. Gönül rahatlığıyla şimdi binebiliriz motorumuza. Aradan çıkardık. Benim Fikirtepe'den mi gitsem, buradan mı gitsem bilemedim. Düz gideyim ya. Düz gidelim. Fikirtepe'den gidelim. Değişiklik olsun. Bakalım bir sonraki ağır bakımı ne zaman yaparız? Tahminim yine ben ne kadar zamanda yaptım bunu? 3 senede girdim. 1,5 senede bir falan giriyorum herhalde. Seneye es geçeriz. Ondan sonraki sene yine kışa doğru gireriz diye tahmin ediyorum. Belki 2 sene sonra işte oluyor. Çünkü diğer motoru da aldığımdan beri senede 20.000 yapamıyorum bununla. İlk sene biraz yapmıştım. 20-25 bin hatta görmüştük. Ama artık bu sene ve ondan önceki sene o kadar yapamadım.
Şimdi bu yolları da hep değiştirmişler arkadaşlar. Şu Fikirtepe'deki kentsel dönüşümden sonra yolları karıştırıyorum ya. Fikirtepe, Merdivenköy, Göztepe. Buradan gideceğiz. Evet. Yani doğup büyüdüğümüz yerler buralar ama <laughs> maalesef yollar değiştiği için artık yabancı konumuna düştük. Baksanıza şu evlere falan. Halbuki burada geçti zamanımız. 12'ler caminin oralarda ve Merdivenköy'de ağırlıklı. Şimdi sanayinin oradan gidip Merdivenköy'e bağlanacağım. O frenler harbiden iyi olmuş. Hissediyorum direkt frenlerin, balataların değiştiğini. Burası da Fenerbahçe'nin tesisi de. Hala öyle mi? Evet öyle. Burada top oynamıştım ufakken. Fenerbahçe altyapısında. Bu yolda da arkadaşlar hep kamyonlar falan geçtiği için Allah'tan şimdi çamur yok da çok çamurlu oluyor bu yol ya artık. O yüzden pek burayı tercih etmiyordum. Bugün niyeyse öyle girmek istedim. Aşırı çamur oluyor bu yolda. Bir de yollar bayağı bozuk hala. Buranın bir elden geçmesi gerekiyor. Sol tarafımızda benim lisem ama isim olarak lisem sadece. Ben tabii ki burada okumadım. Haydarpaşa Lisesi. Biz 600 AD'deydik. Yani şimdi okuyanlara acıyorum. Geçen pilav gününe geldim. Bahçesi yok. Küçücük bir bahçesi var. Ha, bizim orada koru moru, bu öğretmenler evinin olduğu yerler falan. Buraya kıyas olmaz. Şimdi orada çalışma olduğu için kentsel dönüşüm gibi bir şey yapıyorlar. Okulu yeniliyorlar. O yüzden geçici olarak buraya aldılar. Bir 3-4 senedir buradalar galiba. Bir nesil buradan mezun olacak. Yazık yani. Üzüldüm hatta çocuklara. Haydarpaşa Lisesi de bayağı bir köklü bir lise. Bilen bilir. Bayağı da bir tanıdık kişi mezun olmuş buradan. Pilav günlerinde falan hala aktif olarak katılıyorlar. Mesela en basitinden işte kim mezun? Acıbadem Hastanesi'nin sahibi Mehmet Ali Aydınlar. Ondan sonra eski Kadıköy Belediye Başkanı Selami Öztürk, Yunus Günçe, işte aklıma gelenler daha var, bayağı var da. Beşiktaş Başkanı şu anki.
Onların hepsi Haydarpaşa Lisesi mezunu. Pilav günleri de bayağı güzel oluyor buranın. Yani 1970-80 mezunları insanlar bile hala geliyorlar arkadaşlarıyla. Öyle bir bağlılık var Haydarpaşa Lisesi'nde. Lisemle gurur duyuyorum yani o yüzden. Bizim de öyle gerçi, arkadaş çevresinin birçoğu liseden arkadaşım hep. Hala kopmadık. Hala görüşüyoruz hepsinde. Az ileride solda da benim ilkokulum var. Semiha Şakir İlköğretim Okulu. Orası da tabii benim zamanımdaki okul değil. Değişti orası. Tekrardan. Yıkıldı, tekrardan yapıldı. İlkokulum ve lisem bayağı yakın şu an birbirine. Aralarında bir 500 metre var. Burada ne var ya? Geçsem mi öne? Bakayım. Neyse ya, boşver. Yavaş yavaş gidiyoruz. Çalışma var herhalde burada. Ondan dolayı yavaş akıyor. Ama şuradan kayacağım ben şimdi. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz da böyle olsun. Kısa bir video. Çok uzatmayacağım. 40.000 bakımını ne kadar tuttuğunu, nelerin değiştiğini kısaca bahsetmiş oldum sizlere. Servise niye götürmedim? Çünkü buraya güveniyorum, onu da söyleyeyim son kez. Arkadaşımın yeri olduğu için bizzat hani arkadaşım ilgileniyor. O yüzden güvendiğim için de buraya geliyorum. Yani servis de aynı para zaten. Burası da aynı para. En azından arkadaşım kazansın. Ve bildiğim kişi yapsın diye işi. Buraya geliyorum. Durumlar öyle yani. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda yine inşallah görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Herkese hayırlı günler, iyi günler diliyorum.